La yukellimuhum. Hayır. Yok. Çünkü Allah dünyada uyardı. Allah her şeyi affeder. Ancak bu fiili affetmez. Ve izâ qîle lehum âminû bimâ enzelallah. Bakınız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Yahudilere, kafirlere bakınız. Allah'ın şu indirmiş olan Kur'an'a iman edin. Bakınız Tevrat'ta bu vasıfları vardır. İman edin. Kalu dediler ki ya Muhammed enu'minu bima unzile aleyna. Bakınız. Enu'minu bima unzilu aleyna, biz sadece bize indirilene iman ederiz. Hayır. Yahu Tevrat tabi bunu bildiriyor. Ama niçin iman etmiyorlar? Sırf aleyhissalatü vesselam'a indi diye ve onlardan gelmediği için, Araplardan geldiği için iman etmiyorlar. Dediler. Ya kibir. Kibir. Ve yekfurûne bimâ verâ'ahu ve huvel hakk. Bunun ötesinde ne varsa reddediyorlar, kabul etmiyorlar, inkar ediyorlar. Hak olmasına rağmen. Ya sadece bize indirilene iman ederiz. Ey Muhammed diyorlardı. Musaddikan lima ma'ahum. Oysa Tevrat'ta tasdik edilmiş hem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem de Kur'an tasdik edilmiş. Ey Yahudiler! Tevrat'ta Muhammed'in vasıfları şu, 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 şu Allah onlara bildiriyor. Buna rağmen kibirlerinden dolayı inkar ettiler. Kul ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem felima taktulûne enbiyâ Allah. O zaman madem ki Tevrat'a iman ediyorsunuz, Tevrat size Allah'ın nebilerini öldürün mü diyor? Niçin? Hani diyorsunuz ki biz enu'minu bima unzile aleyna. Bize indirilene iman ederiz, öyle mi? O zaman ne diye peygamberleri öldürüyorsunuz? Allah Tevrat'ta size bu şekilde mi emretti? Öyle ya. Yakub aleyhisselam, yok Zekeriya aleyhisselam, Yakub değil, Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam öldürdüler. Ve İsa aleyhisselamı öldürecekler. Rafa'ahullahu ileyh. Allah onu kurtardı. Lima taktulun? Niçin? Tevrat'ta bu yazıyor mu? Neden?
فَلِمَا تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللّٰهِ مِنْ قَبْلِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Madem ki siz mümin olarak kendinizi sayıyorsanız Allah Tevrat'ta bunu mu size emrediyor? Ha? Müminlerin sıfatları bu mu? Nerede? Gösterin bana. Tevrat'ın hangi bölümde nebileri öldürün diye geçiyor? Oysa nebiler sadece "U'budullaha mâ lekum ilahun gayru" demişler. İbadet edeceksiniz, tek olan Allah'a ibadet edin. Ondan başka ilaha tapmayın. Ne buzağa tapın, ne İsa'ya, ne Musa'ya, hiç kimseye tapmayın. Tapılacak tek kişi Allah'tır demişler. Dolayısıyla bu eşyaları yaratılmış olan mahlukları kim yarattıysa hakkıyla ibadete layık olan Allah'tır, ona tapın demişlerdir. Yegane ibadet edilecek varlık Allah'tır. Ona ibadet edin. Bunu demişler peygamberler. Niçin öldürüyorsunuz? Tevrat'ta bu var mıdır diye onlara söylüyor. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ. Ey Beni İsrail, ey Yahudiler, şüphesiz andolsun ki Musa size mucizelerle, ayetlerle geldi. Değil mi? Ama bunları görmenize rağmen gene kabul etmediniz. Asasıyla denizi yardı. Asasıyla işte taşa vurdu. 12 su kaynağı fışkırdı. Değil mi? Gökten bıldırcın, et, kudret helvası. Değil mi? Birçok mucize. Tur Dağı'nda Allah'la konuştuğunu gördünüz. Sizi öldürdü ve diriltti. Birçok mucize gördünüz. Firavun'un zulmünden kurtardı sizi. يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. Çocuklarınızı boğazlıyordu Firavun. Kadınlarınızı mahrem yerlerini bile araştırıyordu. Hamile bir kadın varsa onu, çocuğunu düşürüyordu. Bütün bunları ne çabuk unuttunuz. Allah sizi kurtardı. Bütün bu mucizelere rağmen ne diye inkar yolunu seçtiniz? Allah uyarıyor. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ. Mucize. Hı? Ayetlerle, mucizelerle geldi. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ. Buna rağmen, bu birçok mucizeyi görmenize rağmen buzağa ibadet ettiniz. Buzak. İcil. İnek. İbadet ettiniz. Demek ki o zaman da ineğe tapanlar var olduğu gibi günümüzde de Hindistan'da vardır. Tapıyorlar.
La ilahe illallah. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Yani bütün bunları görmenize rağmen buzağa ibadet ettiniz, onu ilah edindiniz ve siz ne zalimlersiniz Allah diyor. Ve entum zalimun. Ne zalimlersiniz. Yani Tevrat'ta Allah'ın ayetleri açık olmasına rağmen ve diyorsunuz ki biz enu'minu bima unzile aleyna, bize indirileni iman ederiz sadece ya Muhammed. Tabi iman edin. Allah size bunları mı emretti? Felime taktulûne enbiya Allah. Neden Resulleri öldürdünüz? Niçin böyle yaptınız? La ilahe illallah. Ve iz ahadna mithaqakum. Bakınız tek